Sabahları uyanmak istemeyen bedenler, yapılacakları bildiği halde kıpırdamayan zihinler, heyecanını yitirmiş hayaller. Neydi benim hedefim sorusuna artık yanıt vermeyen insanlar. Biraz gayret et, kalk yap işte denir. Bir işe başlamak isteriz ama içimizden bir ses fısıldar. Sen yapamazsın. Sen kim, bu iş kim? Bu iş çok zor oğlum. Çok fazla uğraşman gerekecek. Zaten geçmişte de başaramadın, şimdi mi başaracaksın? Başkası senden daha başarılı. Asla beceremezsin. İşte o ses, içimizdeki sabotajcı. Büyüdüğümüzde o sesi artık başkası değil, biz kendimize söyleriz. Motivasyon gelişmek ve üretmekle ilgilidir. Yani tehdit algısı varsa motivasyon devre dışı kalır. Toplum bize sürekli şunu fısıldıyor. Başar, üret, farklı ol, en iyisi sen ol. İnsanlar yalnızca başarısızlık yüzünden değil, başarının kendilerine ait olmadığını düşündüklerinde de motive olamıyor. Beynin içinde küçük bir ses var. Şimdi başlama, sonra yaparsın. Zaten yorgunsun. Hemen mutlu olabileceğin başka şeyler de var. Zihnin ise arka planda panik moduna geçiyor. Ya yapamazsam, ya başarısız olursam. Bu sistem seni kısa süreli hazlara, kolayca elde edilen ödüllere yönlendiriyor. Yani eğer kişi günlük işlere karşı ilgi kaybı yaşıyorsa, yatakta fazla saatler geçiriyor ama dinlenemiyorsa, başarı hissi artık heyecan vermiyorsa, gelecekle ilgili belirsizlik hissi ağır basıyorsa. Bazen öyle bir hale geliriz ki uyandığımızda kendimizi yorgun değil, tamamen boş hissederiz. Bu öyle bir boşluk ki ne dinlenmekle geçer ne de uyumakla. Çünkü beden değil, ruh yorgundur. Bunun adı modern psikolojide tükenmişlik sendromu. Kendine alan aç. Bazen yapılacak en büyük şey bir şey yapmamaktır. Sadece hissetmek gerekir. Ağlamak istiyorsan ağla ama şu şekil değil. Kızgınsan öfkele ama şu şekil değil. Bıkkınsan sus ama şu şekil değil. Motive ol ama şu şekil değil.
Hayat senin üstüne üstüne gelse de de ki oğlum hayırdır dayı, biz emiş koyuram.
Bunlar kötü değil. Şaka bir yana yaşadığın duygular insan olmaktır. Birçok insan motive olamıyor. Çünkü duygularını bastırıyor. Tutarlılık huzur getirir. Huzur odak getirir. Odak ise hareket getirir. Ve hareket motivasyonun yeniden doğmasıdır. Çünkü anlamı olan kişi yorgun bile olsa yürür. Şu soruyu sorabilirsin. Ben neye inanıyorum? Hayat benim için ne demek? Hangi değerler uğruna sabah kalkmaya değer? Bu soruların cevabı geldiğinde motivasyon dışarıdan değil, içeriden yükselir. Her sabah bir neden hatırla. Her hafta bir alışkanlık oturt. Her ay bir kez yalnız kal ve yönünü kontrol et. Her zaman birilerine iyi gel. Sen harekete geçersen motivasyon seni yolda yakalar. Yapabildiğin kadar yap. Ama yap. Çünkü sen değerli bir varlıksın. Bir günde hepsini değil, her gün biraz. Yarış başkasıyla değil, kendinin bir adım ötesiyle. Yorum yaz, paylaş, abone ol ki bu yolculuk seninle birlikte devam etsin. Sen hala buradasın. Bu en büyük umut sebebidir. Ben Psikolog İsmail Durmuş. Çözüm Ol programında yeniden buluşmak dileğiyle.